Türkiye Kültür Yolu Festivali kapsamında Kadim Harran kentindeyiz. İnanç, bilim ve ticaret kenti Harran'ın kalıntılarını tanıtacağız. Profesör Doktor Mehmet Önal, Harran Üniversitesi Arkeoloji Bölümü öğretim üyesi. Aynı zamanda Harran Kazı Başkanıyım. Şu an 10 yıldır Bakanlar Kurulu kararıyla Harran'da kazı çalışmaları yapıyoruz. Harran'da neler ortaya çıktı 10 yılda? Harran şehir surları 4 kilometre. Onun batısında yaklaşık 800 metre uzunluğundaki şehir suru Rakka Kapısı ortaya çıktı. Şeddat'ın bahsettiği 14 hamamdan ikisini meydana çıkardık. Onun yanında iki çarşı, parfümeri dükkanı, lavabolar ortaya çıktı ve yine köprü ayakları ortaya çıktı Kale Saray'da. Geçen yılda Sin Tapınağı'nın olduğu yerde kazı yaptık. Çok sayıda çivi yazılı tabletler bulduk. Medrese, bahsedilen 5 medreseden birini kazısını yapmaktayız. Onun da yarısını ortaya çıkardık. Onun 200 metre ilerisinde de bölgenin en büyük katedrali var. 5. yüzyılda yapılan. Orada kazı çalışması yapıyoruz. Mozaikleri de çıkıyor ki orada biz biliyoruz o yıllarda yapılan kiliselerde Hazreti İsa'nın yanında Hazreti İbrahim'in resimleri de yapılıyor mozaiklere. Dolayısıyla Hazreti İbrahim'in uzun yıllar yaşadığı diye semavi dinlerin bahsettiği Harran gibi bir yerdeki katedralde biz Hazreti İbrahim'in resmini de bekliyoruz. Her an kazımızda çıkabilir. Efendim şu an Harran'ın öne çıkan kalıntıları arasında Harran Firdevs Camii, Cennet Camii de denilen Harran Ulu Cami önündeyiz. Türkiye'mizin en büyük anıtsal camisi. Bu anıtsallıkta olmasının nedeni 744 yılında Emevi Sultanı, halifesi 2. Mervan tarafından Şam'daki başkentin Harran'a taşınması ve Harran'da Şam Emevi Camii'nin bir benzerinin Halifelik Camisi'nin Harran'a Firdevs Camisi adıyla inşa edilmesi bu görkemi, bu büyüklüğü gösteriyor ki 8.000 kişinin namaz kıldığı devasa bir cami. 4 sahınlı mihraba paralel olarak 25 kapısı var. Türkiye'mizde en fazla kapısı olan cami aynı zamanda. Çok az yerde rastladığımız kare kesitli minaresi camiye ayrı bir görkem ve güzellik veriyor. Ve cami etrafında da 5 tane medreseden bahsediliyor. O medreselerden birini kazısını biz yapıyoruz. Şu an minarenin 50 metre kuzeyinde ve yarısı tamamlandı. Kapısıyla, koridoruyla, geniş avlusuyla, öğrenci odalarıyla, dersliklerle, eyvanlarla büyük bölümünü ortaya çıkardık medresenin. Çünkü medrese ve Ulu Cami ikisini birleştirdiğimizde aynı zamanda İslam döneminin en eski üniversitesi olarak adlandırıyoruz Harran'ı. Çünkü 5 tane medrese ve devasa bir Ulu Cami. Ulu Cami'nin içinde de yine öğrencilerin eğitim gördüğü Küttab, Darül Kurra gibi eğitim verilen mekanlar var. Şurada görüyoruz içinde solda ve sağ kısımda simetrik yapılmış ikişer oda medreseye hazırlıyor öğrencileri. Dolayısıyla bu cami hem eğitim hem ibadet amacıyla kullanılıyor. Cennet Cami ve etrafındaki medreseler açık seçik bize Harran'ın bilimde ne kadar önde olduğunu ve icatlarının da olduğu küresel usturlabı Harran icat ediyor. Yine hassas terazileri icat ediyor. Yine sağlık için burada icat edilen şuruplar, ilaçlar Endülüs'e kadar ulaşıyor ve yayılıyor. Harran'a bilim Sin Tapınağı'nın buraya inşa edilmesiyle, Ay Tanrısı Sin Tapınağı'nın inşa edilmesiyle büyük bir ivme kazanıyor Harran'daki bilim. Güney Mezopotamya'da Sin Tapınağı Sümerlerin önemli bir kenti olan Ur kentinde idi. Aynı yıllarda Harran'a da, Kuzey Mezopotamya'da Harran'a da Ay Tanrısı Sin Tapınağı inşa ediliyor. Zaten inanç Sümerler'de gökyüzünü incelemeyle başlıyor. Ay'a Sin deniyor. Güneşe Şamaş deniyor tanrı. İşte yıldızlara İştar deniyor. Gök tanrısı Anu. Dolayısıyla gezegenler, yıldızlar, astronomi inancını oluşturuyor Sümerlerin. Ve yazının keşfedilmesi ile birlikte eğitim kurumları sayısı Sümer'de artıyor. Ve zaten Sümer neyse Harran da o. Çünkü otomatikmen Harran'da Güney Mezopotamya'ya bağlı ticaretle, yollarla, ticaret yollarıyla. Dolayısıyla kültür de burada, kültürü de Sümer kültürü. Oradaki inançla birlikte oradaki eğitim kurumlarının burada da oluşuyor. Ve aynı zamanda bu eğitime de yön veren işte Ay Tanrısı Sin Tapınağı, rahipler, rahibeler aynı zamanda. Yine biz Zagalum diye birinin burada Zagalum diye prensesin bu Harran'daki bilimi ta Halep'e kadar ulaştırdığını da görüyoruz Tunç Çağı'nda. Dolayısıyla Harran'daki bu Mezopotamya'nın bilimi Büyük İskender'le Batı kültürünü, Aristo'yu, Sokrates'i, Thales'i, Gallienus'u tanıdıktan sonra, onların kitaplarını okuduktan sonra daha bir gelişiyor ve bir ara ismi Hellenopolis deniyor Harran'a. Yani Hellen kenti, yani Hellen bilimini, eğitimini o kadar benimsiyor ki Batı Doğu kültürü Harran'da harmanlaşıyor. Hem inançta hem bilimde. Daha sonraları bilimde Simplicius'u burada görüyoruz. Justinianus'un Doğu Roma İmparatoru Atina okulunu kapatmasıyla birlikte 8 bilim insanının bu bölgeye geldiği, onlardan Simplicius'un Harran'da felsefe okulunu açtığı ifade ediliyor 6. yüzyılda. Ama asıl Emeviler döneminde çok ivme kazanıyor, ileriye gidiyor Harran'daki bilim, eğitim. Onlardan birisi Mısır, Aleksandriya, İskenderiye'deki tıp okulu Ömer bin Abdülaziz tarafından Emevi halifesi Harran'a taşınıyor. Okul, tıp okulu ve Harran o zaman daha bir böyle tıpta, bilimde ve felsefede daha bir ağırlığı olan kent durumuna geliyor. Zaten yoğun ticaret olması etkileşimle bilinirliği daha da artıyor ve İslam döneminin bilime olan hoşgörüsü ve İslam altın çağı da denilen 7. yüzyıl ile işte 13. yüzyıllar arası Harran bilimde zirveye ulaşıyor. Çünkü batıdan yapılan çeviriler, Süryaniler de Harraniler de yaşıyor Harran'da. Süryanice'ye de hakim. Dolayısıyla Yunanca'dan, Grekçe'den Süryanice'ye çeviriler, Arapça'ya çeviriler ile ve kendi inancı, zaten Harranilerin inancı da gezegenler üzerine kurulu inançları, gökyüzünü hem inançları hem de bilimle yakinen inceleniyor ve güneşin, dünyanın güneşe, aya olan uzaklıkları, mesafeleri hemen hemen tam olarak Battani tarafından ölçülüyor. Yüzlerce el yazması kitabı var. Kendisi güçlü bir astronom ve aydaki bir kratere de Battani adı veriliyor. Yine tıpta Sabit bin Kurra ile kitaplar, el yazmalı kitaplar yazılıyor.
Ayrıca orada birbirine dolanmış ejder figürlerinin olduğu ilaç şişeleri de ele geçti. Dolayısıyla orada damıtmayla hem ilaç hem de parfümün esansiyel sıvıların yapıldığı yeri bulduk. O yıllarda bu Harran'da kimyanın en iyi şekilde kullanıldığı sonucu oluştu. Zaten genelde bölgeye baktığımızda hemen Cabir bin Hayyan'dan sonra Kindi geliyor. Kimyanın önemli kişisi. Ondan sonra da İbn Sina geliyor. Dolayısıyla aslında Orta Çağ karanlık denilen yanlış bir ifadeyle tanımlanıyor. Aslında Orta Çağ altın çağ. İnsanlık için sadece İslam değil, insanlığın altın çağı. Çünkü bilimin inanç ve etnik sınırı yoktur. Bilim bütün dünyaya kadar uzanır. Onun da çıkış yeri işte bu Harran ve çevresidir. Bağdat, Harran, buralar ve burada en büyük o kimyanın, işte matematiğin, astronominin ayrıntılarını el yazmalarıyla yazan bilim insanların olduğu yer ve onların işte burada eğitim gördüğü, buradan çevre Beytülmal'a, Beytül Hikme'ye, Bağdat'a filan gittiği, orada baş öğretmen olduğu ve Endülüs'e kadar uzandığını görüyoruz. Hem İslam'ın Batı medeniyetini, Batı pozitif bilimini buradaki çevrelerle tanımış olması, hem burada küresel usturlap, hassas terazi ve diğer icatlarla mancınığın bile geliştirilmesini burası sağlıyor. Yani bilim insanları. Dolayısıyla bilimdeki yeri büyük. Zaten şu an görünen ve toprak altındaki kalıntıları da onu kanıtlıyor.